Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fakir Hayat'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde bakalım neler olacak. Önceki bölümde bir çiftlik yapmıştık. Tarlam vardı. <clears throat> Göstermiştim size. Bu arada baltamın gücü de azalıyor. Neredeyim ben? Evimi bugün büyütmeyi hedefliyorum. Neyse kısayım da. Hı, tamamdır. Evimi bugün büyütmeyi hedefliyorum. Ana burada ne patlamış? Ah! Creeper varmış. Bakmadım, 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 bakmadım. Arkadaşlar onun yüzüne bakınca size saldırıyor. Sakın bakmayın Minecraft oynuyorsanız. Şu tohumu da ekelim şuraya. Hı, tamamdır. Şöyle baltamızla kıralım buraları. Şöyle. Tamamdır. Direkt dökülmeye başladı. Tarlamız da orada gördüğünüz gibi. Onlar da büyüyor yavaştan. Evet arkadaşlar. Bu videoda ben ne yapacağım? Bu evimi yıkıp taştan bir ev yapacağım. Bugün taş toplayacağım. Hemen şöyle benim bir yerim vardı, hatırlıyorsunuz da. Ben onu nasıl yapacağım? Onu dediğim şey ışık. Şimdi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Fırınımda bunu şey yaparak kömür yapacağım. Odunu odunla yapıyorum. Daha uzun sürüyormuş ya. Tane daha koyayım. Aslında bu kötü oldu ya. Keşke şöyle craftlayıp yapsın, koysaydım. Dayanırım. Haydi dayan. Dayan, dayan, dayan. Ya son yerde. Son yerde. Son yerde. Nasıl olur böyle bir şey?
Son yerde. Aha, tamamdır. Bu kadar şey bana yeter. Ve artık meşale yapabiliyoruz. Ben gidip taş kazmaya başlayacağım. Hayvanlarım da burada. O yer neresiydi? Burası. Şuraya bir tane şey koyayım. Burası çok karanlık. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Şöyle kazıp. Aslında arkadaşlar burası sıkıcı olabilir. Ben hızlıca kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar. altmış dört tane kazdım ve bu kömürü almak istiyorum ama alamıyorum. Alamıyorum. Alamıyorum neden? Alamıyorum. Çünkü fakir hayat serimiz. Lan düştüm. Şuradaki taşları kazsam daha güzel. Ya sen de bir büyüse de. Çocuk. Ha, bana baktı. Dur şu etraflarına da şey koyayım. Geceleri. Yalnız geceleri creeper gelip boom diye patlarsa bunlar da kaçarsa aha büyü dedim büyüdü. Aferin lan sana. Senin, senin sevdiğim hayvansın. Oğlum. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oluyor? Siz görüyor musunuz? Arkadaşlar hiç yaşamadım ben bu olayı. O neydi ya? O neydi gördünüz mü? Mı. Bunun cevabını bilmiyorum. Şöyle evin etrafını da koyalım da. Tamamdır. Şöyle şunları gereksiz malzemeleri koy. Koy. Koy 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 koy. Ben bayağı acıktım. Tamamdır. Şimdi ben yeni evimi yapmaya gideyim. Bu evi yıkacağım birazdan zaten.
Evimi buraya yapsam efsane olur. Bayağı da düz bir alan da şeyi kırmak zorundayım. Bunu nereye alayım? Şuraya alayım. Hemen bir alayım. Sabah işe başlayacağız. İşe başlayacağız. İşe başlayacağız. Ne dedim? Haydi güneş bat güneş. Haydi güneş bat güneş. Haydi güneş bat güneş. Haydi güneş bat güneş. Battı. Evet, uyuduk sabah işimizi yapacağız. Evet, uyuduk sabah işimizi yapacağız. Böyle dört adım. Böyle. Lan ne oldu? Üç. Buradan da üç. Ondan sonra bunu böyle yapacağız. Tamam. Aynı şekilde benim neden? Evet. Oraya koymuşum. Şöyle. Şöyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu, bu da böyle. Bu da böyle. Böyle. Tamamdır. Harika. Evet arkadaşlar. Şu an ben <clears throat> evimi bir tamamlayayım isterseniz. Ondan sonra videoyu açarım. Evet arkadaşlar. Şu an sadece odun var. Oraya da ağaçlar büyüdü. Oradaki ağaçları toplayıp bunları yapacağım. Ondan sonra buradan şey toplayacağım. Kum toplayacağım. Ondan sonra evimiz bitecek. Evet arkadaşlar. Şu an fırına şeyleri koydum. Kumları. Cam olacak, onları da evime koyacağım. <clears throat> Ha, neden böyle oldu ya bana? Neyse hemen evimin altını kırayım. Aklımda güzel bir fikir var. <clears throat> Dur şimdi. Bura kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. yedi ile iki çarparsak on dört. on dört tane şey gerekiyor. Tamamdır.
Çık çık. Çıkmak için de bekliyor kapıda. <clears throat> Tamamdır. Evimiz bitiyor. Çok az kaldı. Hatta bu evi yıkmayacağım arkadaşlar. Bu ev e, depo gibi kalsın istiyorum. Şöyle. Şöyle. Düz bir şekilde gideceğiz. Ama sıkıntı burası. En azından torpağım var. Torpak. Şöyle her yer olacak. Yalnız buralar olmuyordu. Bunu unuttum. Neyse buradan devam edeyim ben. Benim evime kadar yol. Böyle şurayı da yapalım. Arkadaşlar ben hemen bitiriyorum. Videoyu durdurayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evimizi yaptık. Yeni evimiz daha bitmedi ama bitince çok daha güzel duracak. Bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın he. Görüşürüz.